Bir tane sunucuda adını vermek istemiyorum. Bir tane sunucuda Minecraft oynuyoruz. Millet var mı ya? Avlayacağız adamları, avlayacağız. Henüz bir claim bulamadım claim. Claim olabilir aslında. Çok geniş, güzel bir alan. Hatta sulara yakın falan. Gidelim claim'imizi. Claim dedim. Ha, claim. Bu değil, bu değil. Şöyle kıracağız. Şöyle şöyle yavaş yavaş yapacağız işte. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraları odunla kapatacağız. Bu claim'i geliştirmemiz lazım. Canavarları bize tanımadığım bir köpek. Vuramıyorum. Tat kot gibi bir şey, onun gibi isim ait. Lan. Lan claim'ime ne oldu? Claim. Ana claim'i. Ha tamam, gördüm. Niye değişti böyle burası? Buralar odun. Şöyle şu. Allah Allah, buraları odun yapmadığım için mi gözükmedi acaba? Oralar da gözükmedi. O zaman şöyle yapayım. Şunu yapayım. Ne olur ne olmaz. Craft videolarımız da gelecek. Şunu kırıp skinimi değiştirdim. Bir tane arkadaşım çok yardımcı oldu. Hatta onun kanalının linkini yorumlara bırakırım.
Bunları. Ben ya bunu tamir ettiririm ya da yenisini alırım. Neyse. Çok taş bir sesiymiş. Ha tamam, patladı. Güzel. Ne diyor? So bir chatting falan. S Pro diye birisi oyna. Yakında size yeni bir tane oynadığım oyunları göstereceğim. Yani oynadığım oyun dediğim de öyle oynadığım oyun değil. Girdiğim sunuculardan birin Box PvP midir nedir ona gireceğiz belki. Kısmetse gireriz. Neyse. Kaç taşımız olmuş? 32 tane olmuş, hadi çıkalım. Adamların crafting'ini çökmüştüm. Bakalım bakalım bakalım. Eyvah örümcek. Gel lan sen buraya eşek. Uuu, ödüm patlattın. Eşek hayvan olan. Hayvan seni. Şunu şuraya koyayım. Ama baltam varmış bir tane. Adam kesmiştim galiba, ondan çıktı. Olmaz, yedek baltalar yapayım. Onlar lazım olacak çünkü. Şunun tatlı animasyonuna bakın ya. Şurada çıkıyor. Neyse baltalarımızı alalım. Baltalar elim, türküler dilimizde, biz gideriz ormana. Şöyle yapayım. Şunu F al. Şunu da nerede lan? Heh, gel sen de buna. Tamam. Bol bol odun. Vein Miner taktiği var bu sunucuda. Çok güzel oluyor. Çok kim falan paylaşırım belki.
YouTuber şeyi vardı çünkü. Rankı vardı oyunda. Hayır. Yaptığım yüzünden elle kırıyorum şu an. Birer birer. Neyse. Hem tohum da kazacağım. Ses geldi. Sonra yedim ya. Bu ne? Oyuncu görmek hiç istemem ha. Uğraştırırlar beni. PvP'ye sokar. PvP istemiyorum şu an. Çünkü benim PvP'm azıcık kötü sayılır. Bilgisayar zaten iyi değil. Biz gideriz ormana, ey ormana. Neyse. Lan. Niye bundan iki tane var bende? Neyse. Boş ver. Uğraşmam. İkisi de aynı vuruyor. Kit de 9 vuruyor. Aa. Neyse boş ver. Şimdi başlıyorum tarlama. Çok birazcık su olmadığı için baştan şöyle. Hop hop. İnşallah ödüm patladı. Neyse. Şimdi ne yapalım? Azıcık şuradan kasalım. Şöyle, şöyle. Bol bol odun kasılalım. Abi elle kasılıyor hep ya. Sinir oldum ben böyle. Oo, çok tatlı animasyon gibi geldi şu an bana bu yürüme. Nedense laglıyım diye animasyon gibi geldi bana. Neyse. Oo. Neyse bakayım. Şimdi bu ne lan? Ladin yaprağıymış. Ne al normal yazarak normal bir huni alabiliriz.
Huni. Go amount. Huni'ye ihtiyacım yok. Vazgeçtim ya. Gerek yok. 2 dakika sesi kapatmam gerek. Geldim. Daha fazla orman yapmayı düşünmüyorum. Çünkü belli envanterimden de göreceğiniz üzere. Şu fidan rastgele ekeyim. Adamların sinirlerini bozacağım. Her yer ladin olacak. Ladin. Kapkara odun. Aptalın köpekleri de burada kalsın. Hayır buraya. Tamam. Karakter çok hızlı acıkıyor. Şu an şunların yetişmesini gözükmüyor. Sunucu bilen varsa bunların gözüküp gözükmediğini yorumlardan yazabilir mi? Ben geçenki Mortal Kombat videomda yanlışlıkla, yani video dediğimde shortslarımda şey yapacağımı bug diyeceğim detay dedim yanlışlıkla. Yani orası bug değil detay değil bug. Şu olmazsa en sonunda şuraya bir tarla yapacağım ya. Olmadı bir türlü. Neyse o sırada ben bir maden yapayım. Benim Optifine'ım vardı sanki. Optifine açık mı? Görüntü ayarları, shader'lar falan. Shader'larda mıydı? Optifine dinamik bakış. Ses geliyor. Neyse şu meşaleyi çal. Artık bu benim meşalem. Benim Optifine'ımı açmam lazım ama ben Optifine'ı nasıl açacağımı unuttum galiba. Görüntü ayarları.
Performans. Kalite, dur. Performans da güncelleme hızı. Şuna bas, hızlı işleme. Bu ayar bazı modlarda çok şey, boş ver onları. Dinamik güncelleme mi? Öf, şunu aç. Ha, dinamik ışıklar. Meşaleydi. Ha, tamam. Hızlı. Gerçekçi deyince neyse boş ver. Bildiğin madene in işte ya. Aldım yanlış. Ben bu bloklardan nefret ederim. Hınzır gibi geliyor bana. Hınzır gibi geliyor. Aha demir. Şimdi bir de geliyorlarmış diyorlarmış. Sen hile yapıyorsun. X-ray'ine çık. X-ray var sende diyorlarmış. Demir. Ne bir şey Ali Mert Z3 anladın mı diyor. Ha, görmedim. Ben bakmıyordum MSG'leri falan etraftaki. Dur bakıyorum ne yaptım diye. Aa, sponsor yaz sonra ekrandaki kupaya tıkla. Sponsor yaz ekrandaki kupaya tıkla. Allah Allah. Sponsor ekrandaki kupa mı? Ne oldu şimdi? Burnum tıkandı yine.
Ben sunucunun şeyini verdim. Adam bana bir şeyler diyor. Milyon kit sponsor. Kit sponsor. Aa dur, envanterimde yer kalmamış. Hızlıca yapayım. Hop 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 hop. Kit sponsor diyor. Siz de böyle işler yaparak bu sunucuda, yani MG4 fan sunucusu muydu ismini hatırlamıyorum. Yazarım bakıp. Bu sunucuda YouTuber veya onun gibi YouTuber'sanız veya yayıncıysanız bu sunucu yayınını yapabilirsiniz. Ne yazmışlar? Kit sponsor yazdık. Güzel. Bu mg4fun.net sunucusuna girerek veya .com sunucusu fun.net sunucusuna girerek playmgfun.net sunucusuna girerek bu itemleri alabilirsiniz sponsor olup. Ama sponsor olmanız lazım. Lütfen şey yapmayınız. Durduk yere böyle şeyler yapmayınız. Yani çalmayınız. Bu kim ya? Milyoner Avengers'mış. Yok, Avengers'lar. Kasılıp yükseltelim.
Tamam. Neydi? Claim. Claim nasıl? Claim. Reset. Önceki claim'i nasıl sileceğim dedim. Hayır, silmene gerek yok dedi. Tamam. TPA milyoner kanki. Tamam. Dolandırıcıysa görecek bedelini. Ha, tamam, dostmuş. Neyse. Artı verecek. Ben kanalını soracağım video çıkışı bitirince. Kanalın ismini alınca bahsederim ondan belki.
Yetmiyor. Pardon da nereye gitti bu? Neyse dur, gelir birazdan belki. Nereye gitti acaba? Bakayım. Tam şuraya geleceğim. Hop bastım. Bastım. Geldim. Basayım. Çocuk bana claim attırmaya çalışıyor. Yeterli hak yok. Tüm alanı talep etmek için yeterli hakkınız yok. Evet. Bastım. Dur şunu kır. Ay şöyle. Şöyle. Böyle böyle. Bir de şuna mı basacağız? Yeterli hakkınızı girme fazla ihtiyacınız var. Daha lazımmış. Anlamadım ki, bütün bakiyemi tüketti. 2, 3, 4, 5. Hop. Hop.
1, 2, 3, 4, 5. Hop hop. Şurasında claim atacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tam şimdi karşı buraya claim attım mı? Claim'im hazır olmuş oldu. Şurası benim claim'im artık. Bakayım. Claim. Ha dur. Doğru. Claim. 38 TL verir misin? Bakayım verecek mi? Neyse, bu video çok sıkıcı bir hale almaya başladı. Bugünün sonunda bitiriyoruz. Birkaç saat sonra falan videoyu atarım. Bye bye.